Hicabi bak, öyle dokunmalı falan soru soracaksan ne olur oğlum, hiç kafam yerinde değil.
E hocam vallahi ben uzatmadan soruya girecektim de siz uzattınız.
Uzatma Hicabi, hadi sor.
Hocam, Hazreti Adem Aleyhisselam'ın kan grubu neydi?
Hı. Ne yapacaksın Hicabi? Kan mı vereceksin oğlum? Yok. Kan mı alacaksın? O da yok. Niye böyle bir soru soruyorsun?
Merak ettim hocam.
Şimdi Hazreti Adem Aleyhisselam ve Havva anamızın kan grubu düz A ve B olsaydı ne olurdu?
Ne olurdu hocam?
Yeryüzündeki bütün insanların kanı A, B ve A B olurdu değil mi? Adem babamız ve Havva anamızın kan grubu A sıfır ve B sıfır olduğundan şimdiki gibi bir sürü kan çeşidi ortaya çıkmıştır Hicabi. Değil mi?
Evet hocam.
A, B, A B sıfır mesela. Demek ki neymiş Hicabi?
Adem Aleyhisselam'ın kan grubu ya A sıfır ya B sıfır hocam.
Aferin Hicabi. Aferin.